Hayatım bendeki değişikliği fark etmedin mi?
Ee,
Sence ben kilo mu aldım? Acaba diyete falan mı başlasam? Bebeğim.
hı.
Sence biz şimdi neyiz?
Ee, geçen yılda çıkmıştı bu soru.
Aşkım sana bir şey soracağım. Sence ben mi daha güzelim yoksa Beren Saat mi?
Ee, iki şık arasındayım ama...
Bebeğim. Sence bu mont beni şişman mı gösterdi? Kung Fu.
Bravo, tebrik ederim.
Sence ben kaç yaşında gösteriyorum? Daha mı genç gösteriyorum hayatım yoksa daha mı yaşlı gösteriyorum? Aşkım mesela beni ilk gördüğünde ne hissetmiştin?
Ee, şöyle.
Ne kadar romantik. Aşkım. Beni ne kadar seviyorsun? Hadi anlat. Ne kadar seviyorsun? Anlatsana. Ne kadar seviyorsun beni? Biraz anlatır mısın? Çok mu? Evet. Bugüne kadar sorduğum bütün klişe sorulardan bir şekilde kaçmayı başardın. O zaman final sorusu. Dün gece telefonun neden kapalıydı? Ve bana anlatmak istediğin bir şey var mı?
Ee, <laughs> ee,
Evet. Duyamadım.